Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Ayliz'le su havuzunda oyun oynamaya karar verdik. Bu şekilde internetten su ve kum havuzu aldım ben. Size de göstereyim. Çok kullanışlı, hem kinetik kum oyun oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda suyla da içine doldurup oynayabiliyorsunuz. Çocuklar çok güzel oyalanıyor bunda.
Çocuk kendime ona seviyorum.
Boyutu da biraz kısa, oturarak da oynayabiliyorsunuz.
Ama unutmalı düşürüz.
Evet, görüşürüz. Değil mi kızım? <laughs> El salla bize, bir bay bay yap o zaman. Beni izlemeyi unutmayın de.
Çiçek yavaş çiçek.
Evet, beni izlemeyi unutmayın de.
Unutmalı de.
Evet. Ne yapıyorsun şu anda peki anneciğim? Ne yapıyorsun? Suyla mı dolduruyorsun havuzunu? Oo, hani balıklarını koymadın içine? Balıklarını koyacak mısın içine? O hangi balık?
Ama
O balığın rengi ne? Sarı balık.
e,
Evet. E peki öteki balığın nerede? Yeşil balığın nerede?
burada.
Evet, onu da yüzdürebilirsin. O biraz büyük ama olsun. Ters çevir balığını. Çevir balığını yüzsün. Oo, balıklar ne kadar güzel.
Ay, bana kesin burada.
Evet. Şöyle göstereyim, bu şekilde bunlar da çıkıyorlar böyle. Siz kendiniz yerleştiriyorsunuz şunları, aparatını. Hatta şöyle de göstereyim, dur bir tane. Şöyle bu şekilde dönüyor. Böyle gemileri var kendine ait. Bu şekilde içinde yüzdürebiliyorsunuz. Aynı zamanda kumla da oynayabiliyorsunuz. Ve diğer kum havuzlarına göre çok daha uygun fiyata aldık biz.
Çok iyi.
Sürpriz!
Ay, çok güzel.
Evet, kulen yıkıldı. Kulen yıkılıyor. Kale miydi o? Kule dedim, pardon. Kalen yıkılıyor Ayliz. Hani nerede gemilerin?
Burada değil.
Gemilerini yüzdür.
Bak.
Evet, gemilerini kurtarmalısın bence. Gemilerin yamulmuş. Gemileri kurtar, batmasın gemin. Gemilerin batmasın. Evet, gemilerini kurtarmalısın bence.
Ama belki kurtardı bunu suyu.
Kurtardın mı? Kurtar bence gemilerini. Evet, kollarını kıvırabilirsin anneciğim, ıslanmasın diye.
Var, var, var.
Ne yapıyorsun şu anda? Kollarını da mı yıkıyorsun?
E, E, E.
<laughs> Meyvelerini de yıkayabilirsin içinde.
Tamam.
Evet, bence yıka temizlensin. Bardağın üstüne su da dökebilirsin. Evet. Tertemiz olsun değil mi meyveler?
Hı hı.
Aferin sana.
Ha.
Hoppa.
Piu.
Piu.
Ama bir çok ben sana bıcı bıcı yaptım.
Evet, sen bıcı bıcı mı yapıyorsun ona? Bıcı bıcıdan korkulmaz değil mi kızım?
Evet.
Evet. Banyodan korkmaz çocuklar. Şimdi sıra havuçta mı?
Ya, Allah'ım.
Hadi yağmur mu yapalım?
Kove.
Sen yağmuru seviyor musun Ayliz?
İsmet.
Yağmuru seviyor musun sen? Yağmur yağsın mı kızım?
Yasin.
Yağsın, dışarı çıkıp suyun üstünde zıplayalım mı birlikte?
Tamam.
Evet, sen yağmur yağdığı zaman zıplıyorsun ya suyun üstünde. Çok güzel oluyor o zaman.
Ben seni koyarım. Bıcı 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 bıcı.
Bıcı bıcı bıcı.
Bak tertemiz oldu ne?
Tertemiz oldu.
Tabii tabii bibi. Hadi. Hadi kapatık.
Abin sana yardıma mı geldi kızım?
Aha.
Ne yapıyorsunuz?
Bıcı bıcı.
Bıcı bıcı mı yapıyorsunuz? Bebeği mi yıkıyorsun?
Hı.